Ama önce gönüllü olacaklar kanka. Gönüllü oldukları şeyi yapsınlar, ondan sonra ver.
Tamam, al ondan da yapalım. Suyun içine bunu döküyorsun, sonra direkt...
Evet, o da beni buraya bıraktı, hemen gitti. O başka bir isim.
Aynı buraya koydunuz değil mi? Bunu da çekin.
Ya her sene böyle.
Buradan denk geldi.
Alacağım, alacağım. Yok. Şöyle eğitim.
Bir yanımda ağladılar ateşle anne. Karalar bağlar.
Çek. Video al, video al. Arkana bak, arkanda kapılar var.
Tilavetini bizlerle paylaştığı için
Şimdi her yere geçecek
Sayın misafirlerimiz.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bizim daha çok yapacak işimiz var bu millet olarak. İnsanlık alemi, alemi adına yapacağımız, yürüyeceğimiz daha çok yolumuz var. O yüzden güçlü olmalıyız. O yüzden sağlıklı olmalıyız. Ve tertemiz olmalıyız. Hem bedenimizle, ruhumuzla, hem de kalbimizle sağlıklı bir şekilde, tertemiz bir şekilde yeni inşallah mecralara, yeni hedeflere emin adımlarla yürümemiz lazım.
Bir macun bir fırçayla ne yapmalı sor balığa.
Saçlarım
Kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdisin yeter.